En çok Yunan kaynakları, çünkü onlar papirüslere yazıyor, pardon, parşömene yazıyordu. Ama büyük ihtimalle Yunanlar bilimi Mısır'dan öğrendiler. Çünkü zaten chemistry lafı bile oradan geliyor. Chemistry demek Mısır bilimi demek. Çünkü Mısır eski adı, antik çağda adı Kemi'ydi. Yani Mısırlar kendilerine Mısır ya da Egypt demiyordu. Kemi diyorlardı. Yunanlar da bütün bilimi Mısır'dan öğreniyorlardı o sıralarda. Günümüzden 2500-3000 yıl önce. Ve Mısırlıların yaptığı şeye chemistry diyorlardı. Şimdi büyük ihtimalle Mısırlar da Sümerlerden gelen bir bilimsel geleneği devam ettiriyorlar. Ama bize gelen en sağlam bilgiler işte Batı Anadolu kıyısında Yunanların Yunanca yazılmış metinler. Burada görüyoruz ki 2500-3000 yıl önce doğa filozofları dünyayı açıklamaya çalışmışlar. Mitolojiyi bir kenara koyarak. Ne demek istiyoruz burada? Yani o zamanlar bir takım mitolojik açıklamalar var. Tıpkı günümüzde de olduğu gibi işte.
Evet.
Bir takım tanrıçalar var, tanrılar var, tanrıçalar var. İşte Zeus'lar var, Hera'lar var, Athenalar var, Apollon var, şu var, bu var. Ve onların da bir mitolojik hikayesi var. Ama pek çok insana bu hikayeler pek tatmin etmemiş. Özellikle doğa filozoflarını. İşte Thales gibi, Anaxagoras gibi, Anaximander gibi doğa filozofları ki günümüzün fizikçileri aslında bunlar. Çünkü fizik de bir anlamda doğa felsefesidir. Bunlar evreni ya da dünyayı, o zamanki dünya, o zamanki evren bildiğimiz dünya, dünyayı açıklamaya çalışmışlar. Yani şöyle sorular sormuşlar. Dünyanın temel yapı taşı nedir? Dünya neyden oluşur? İşte kimisi su demiş, kimisi ateş demiş, kimi toprak demiş falan. Daha sonra Aristoteles bunları toparlamış, dört element şeklinde sunmuş. Bütün her şey dört elementten oluşur demiş. Dolayısıyla maddeyi tanımlamaya başlaması insanların belki de 3000 yıl öncesi falan. Tabii o sırada biliyorsunuz Demokritos var, atom kuramını geliştiriyor. Yani maddenin bölünemeyen en küçük yapı taşına atom demişler. Çünkü bir maddeyi sonsuza kadar bölersek ondan sonra bu sonsuz parçayı tekrar bir araya getirip sonlu bir madde elde edemeyiz. O yüzden bölünemeyecek bir parça olmalı demişler.
Ama bu Aristotelesçi gelenek tarafından kabul edilmemiş. Çünkü onlar da boşluk kavramına karşıydılar. Çünkü atomların olması için boşlukta olması lazım atomların. Yani tıpkı bir evi meydana getiren tuğlalar gibi. İşte boşluğa tuğla dizerek evi meydana getiriyorsunuz. Ama boşluk kavramına şiddetle karşı çıktıkları için atomları da kabul etmemişler. İlginç bir şekilde günümüzde bu iki gelenek de birleşiyor. Çünkü gerçekten hem boşluk yok, evrende boşluk diye bir şey yok. Fizikte boşluk yok. Hep bir şey var. Ama atomlar da var. Tabii ki atomların atom altı parçacıkları da var. Zaten CERN'de araştırılan şey onlar. Atomları meydana getiren temel yapı taşları. İşte bunlar kuarklar ve leptonlar. Ama şu ana kadar kuarkların içinde bir şey olduğunu saptayamadık ve elektronların da içinde bir şey olduğunu saptayamadık. Dolayısıyla günümüzde temel madde parçacıkları leptonlar ve kuarklar. 6 tane lepton var ama ağır leptonlar hemen bozunup en son kararlı elektrona dönüşüyor. Ve diğer 6 kuarkın içindeki, yani ağır kuarklar da bozunup yukarı ve aşağı kuarklara dönüşüyor. Dolayısıyla atomu oluşturanlar sadece temel yapı taşları, yukarı ve aşağı kuarklarla elektronlar.
Evet.
Şimdi madde derken neye madde diyeceğiz? Bunlar temel maddenin yapı taşları. Ama mesela foton var. Elektronlarla pozitron arasında kuvvet taşıyıcı parçacıklar. Yani elektromanyetik kuvvetin kuvvet taşıyıcı parçacıklarına foton diyoruz. Bildiğimiz ışık. Ama kütlesi yok. Peki kütlesi olmayan parçacıklara madde diyecek miyiz?
Bu da bir
Yani madde kavramı biraz değişti.
geniş.
Ama bunlar maddi şeyler. Yani öyle diyelim. Saptayabildiğimiz şeylere maddi şeyler diyebiliriz. Foton maddi bir şey. İşte gluon kuarklar arasında ki etkileşimi sağlayan kuvvet taşıyıcı parçacık. O da kütlesiz. Zaten adı da hani yapıştırıcıdan geliyor İngilizce. Kuarkları birbirine yapıştıran parçacık diyelim. O da kütlesiz ama o da maddi ve saptıyoruz bunu deneylerde. Dolayısıyla modern madde kavramı biraz maddi kavramına dönüşüyor. Yani saptadığımız her şey maddidir ve maddi olmayan hiçbir şey de saptamadığımız için
Evet.
Diğer şeylere maddi olmayan şeyler diyebiliriz. Yani hipotetik varlıklar, mesela işte cinler, periler, bunlar bazı insanların iddia ettiği varlıklar ama bunların hiçbir şekilde saptamadığımız için dolayısıyla varlığına inanmamıza da bir sebep yok.
Bir sebep yok, evet.
Ya da işte ruh kavramı gibi.
Büyük patlamada, yani bir patlamayla, bir genişlemeyle madde ortaya çıkıyor. Ondan öncesinde bir durum var mı? Yani Einstein'dan yola çıkarsak hani E eşittir mc kare, enerji belli bir yoğunlukta maddeye dönüşüyor.
Evet.
Öyle bir durum nasıl oldu hocam bu hikaye? Maddenin macerası nasıl başladı?
Şimdi büyük patlama dediğimiz şey aslında biraz yanlış bir tabir. Ortada patlayan bir şey yok. Büyük de değil. 13.8 milyar yıl önce evren çok küçüktü. Atomdan da çok küçüktü. Yani neredeyse sıfıra yakın boyutlardaydı. Tam olarak sıfır anında ne olduğunu bilmiyoruz ama ondan birkaç nanosaniye sonrasındaki dönemleri bilebiliyoruz. Ki CERN'de protonları çarpıştırdığımız zaman da işte evrenin ilk nanosaniyelerindeki ortamı yaratmış oluyoruz. Ama onlardan çok daha önce, yani ilk nanosaniyelerden de önce evrende parçacık karşı parçacık simetrisi kırıldı. Şimdi ilk zamanlar büyük ihtimalle sadece radyasyon vardı evrende ve bunlar parçacık ve karşı parçacıklara dönüşüyorlardı. Çünkü E eşittir mc kare, yani enerji kütleye dönüşür, kütle enerjiye dönüşür. Ama bu dönüşüm eşit miktarda oluyordu. Yani parçacık ve karşı parçacık. Ama bunlar birbirini yok ediyor. Radyasyona dönüşüyor tekrar. Ama işte çok çok kısa bir süre içinde, yani saniyenin trilyonlarca küçük bir kesitinde parçacıklar karşı parçacıklardan milyarda bir oranında fazlalaştı. Buna simetri kırınımı diyoruz. Yani CP simetrisi kırınımı ya da parçacık karşı parçacık simetrisi kırınımı diyoruz. Zaten CERN'de araştırdığımız konulardan biri de bu. Bu simetri kırınımının nasıl modelleyebiliriz? Niye oldu bu? Çünkü şu anki standart modeldeki simetri kırınımı bunu açıklamaya yetmiyor. Yani küçük bir miktarda simetri kırınımını ispatlayabiliyoruz standart modelde. Ama baryogenesis dediğimiz, yani kuarkların bu kadar miktarda oluştuğunu, neden oluştuğunu tam olarak şu anki modellerimiz ispat edemiyor. CERN'deki deneylerin de nedeni o. Ama Bu parçacık simetrisi kırılınca, parçacık karşı parçacık simetrisi, parçacıklar yani kuarklar karşı parçacıklardan yani karşı kuarklardan milyarda bir fazlalaşınca böylece atom altı yani atom çekirdeğindeki proton ve nötronlar oluşabildi. Proton ve nötronların içinde üçer kuark var. Protonlarda iki tane yukarı kuark, bir tane aşağı kuark. Nötronlarda da iki aşağı kuark, bir tane yukarı kuark var. Diğer ağır kuarklar hemen kısa süre içinde bozunup bu yukarı ve aşağı kuarklara dönüşüyor. Dolayısıyla bu çekirdek, atom çekirdeğindeki proton ve nötronlar oluşunca aradan geçen 380 bin yılda atomlar oluşabildi. Yani bu arada evren gittikçe genişliyor tabii. Yani büyük patlama o demek. Büyük patlama evrenin 13.8 milyar yıl önce çok küçük bir noktadan başlaması ve hızla genişlemesi demek. Hızla genişlerken soğuyor. Soğurken faz dönüşümleri oluyor. Tıpkı işte gazlar sıvıya dönüşürken ya da işte suyun kaynaması gibi. Hani su sıvı halde kaynayınca buhara dönüşüyor.
Evet.
Bu faz dönüşümü oluyor. Onun gibi ya da su donarken katı oluyor. Faz dönüşümleri geçiriyor evren ve bu sırada atomlar oluşabiliyor. Bunları açıklayan teoriler büyük patlama teorileri. Yani büyük patlama ile büyük patlama teorilerini karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Şimdi büyük patlamadan önce ne vardı? O ayrı bir soru. O konuda pek çok öneri var ama bunların hiçbirisi henüz ispatlanmadı. Bunlar yine bilimsel öneriler. Yani o yüzden Popper'ın yanlışlanabilirlik ilkesi yanlış. Çünkü örneğin şöyle bir öneri, işte geçen birkaç sene önce Nobel ödülü alan Penrose, Roger Penrose'un önerisi döngüsel evrenler. Yani evren genişliyor sonra tekrar büzülüyor, genişliyor tekrar büzülüyor.
Genişliyor kendi içinde.
Bunu Alfa Bilim dizisinden zaman döngüleri adıyla çevirdik. Şimdi mesela bu şu anda yanlışlanamaz bir kuram.
Teori.
Ama böyle yanlış, şu anda yanlışlanamaz diye bunu bir kenara atmak doğru değil. Çünkü bir takım kanıtlar çıkabilir buna ilişkin ileride.
Evet.
Çünkü bunlar şu anki diğer kanıtlanmış bilimsel kuramlarla çelişmiyor. Önerilerden birisi bu. Diğeri çok fazla evren var. Yani büyük patlama sadece uzayın bir noktasında değil, pek çok noktasında oluyor.
Olmuş.
Bunlar kabarcık evrenler, bebek evrenler. Yine Stephen Hawking'in Bebek Evrenler diye bir kitabında da bu uzun uzun anlatılıyor. Yani etrafta bir sürü evren var ama bizden çok uzaktalar. Biz onları göremiyoruz falan. Buna benzer pek çok kuram var.